Karşı gideceğim.
Ben gideceğim lan. Hayır olmaz. Action'cı çocuk benim.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Bana niye kabul veriyorsunuz?
Sen al sana.
E sen büyül.
Al kabul demeyin.
Ha?
<laughs>
Dur adayı büyüteyim birazcık daha.
Al. Al kabul.
Aa.
Dedine sorarsın. <laughs> İğrenç espriler.
Hadi hadi. Taş tutun.
Ay. Ben şu anda yani klavyeyi bıraktım, sadece mouse'un tuşuna basıyorum.
Aa!
Benim elim shift.
Geberdin değil mi lan Enes?
Ben
Yo.
Aynen.
TP'lemem bir daha onu söyleyeyim.
Bu arada bir string toplamamız lazım değil mi lan bir de?
Zombi buraya doğru geliyor. İyi toplarız bu.
Kırdım. Pickaxe.
Düşündü. Ne?
Ha.
Kırıldı mı? Al. Yenisini yapma. Al. Al. Al.
Allah tahtayı kullan.
Aa, tahta var.
Ya şu ağaç da bir büyümedi. Şunu alta alayım. Şu yeşil kalmasına gerek yok.
Aynen alta koy.
Şunu tam baltaya dikeyim.
Aga bir de şey yapalım lan, ağaç çiftliği.
Şunları düzenle.
Öf.
Hani böyle ağaç bir yere kadar büyüyor ya sadece.
Yapacağım. Yapacağım. Şimdi şu chest'tekileri alıp.
Emin sen Red Star rehber çekecektin, hayırdır? He? He?
Yok ya. Yap. Ama çekebilirim ha.
Bu arada beyler sizde Team Fortress giyiniyor mu şu anda?
Evet.
Evet.
Bu arada hepimiz Steam'i indiriyoruz artık. Steam ferahlıktır, sigara piş... <laughs>
Lan!
Oha, lava mı düş? Bak ikide bir.
Emin bak yukarı doğru genişlet. Ay gittiğin yere doğru genişlet sürekli.
<laughs> İskelet geliyordu, düştü gerizekalı.
Nani?
Dur, nereden geliyorsun ki? Göremiyorum ki.
Ya yarım kalan bir yer var ya.
Ha.
Oradan.
Hey, lan!
Buradan mı?
Lan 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 lan! Kır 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 kır.
Hı?
Oğlum canavar gelecek.
Ne? Ya gelsin. Enes düşmesin.
Ha, geleceği varsa göreceği de var. Hesabım.
Enes nereden düşüyor? Hem creeper'lar ölmeyecek ki. Enes nereden düşüyor?
O zaman buradan kırıyorum bir yere.
Oradan kır.
Düşmek istemiyorum.
Dur Enes yanıma TP'leyeceğim.
Düşmek istemiyorum.
Başka çare.
Allah, shift bir anda gitti kanka elimden.
Game mode'a geçti.
Lan buraya doğru büyüt.
Çocuk game mode'a.
Baksana oğlum.
Nerede o?
Bak buradan aşağı düşüyor sürekli.
Sen game moda mı geçtin la?
Oha. Ha.
Oğlum aşağı düşüyordum lan.
Tamam. Ben genişleteyim o zaman. Şu kabloları da kullanayım.
Ben yap. Aga ben yapacaktım, Enes'i tekrardan aşağı düşürecek.
Ne oluyor lan size? Hadi cobble toplayın Burak.
Ben topluyorum hacı. Ben kapı toplayıcısıyım.
Topladıysan ver. Ver ver. Şşt.
Dı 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 dı.
Cobble ver.
Burak gücü. Kanka hatırladın mı o lafı?
Cobble ver. Ha, cobble ver hadi. Cobble cobble cobble. Burak cobble istiyorum.
Al.
Hadi karşıya git abi.
Burak karşıya kaç blok vardır? Gel gel.
İnsan gibiler ya.
Ne?
Şşt. Dur.
Lan zombi
<laughs>
Gelmesin zaten.
gelmiyor. <laughs>
Hey. Lan oğlum bir durun lan.
Gelmiyor lan ne?
Hey Kabil.
Yamuk.
<laughs> Bekle bekle gelsin.
Gelsene gerizekalı.
Aga aşağı düşsün de yalnız demin
Gerizekalı. Rotten Flash'ını alacağım.
Enes koşma diyoruz değil mi lan sana?
Öldürürsün. Oha.
Nereden anlıyor?
Dur ben karşıya. Bana silah ver.
<laughs>
Yani
<laughs>
Bende pickaxe var da kazıyorum ben.
pickaxe var mı?
Enes.
Taştan varsa ver.
Aa doğru düzgün bir yerde doğdu lan çocuk sonunda.
Heh, bak.
Kaçıncı oldu lan senin bu videoda düşüşün?
Taştan pickaxe
Ölüşün daha doğru.
Ben de bilmiyorum.
32. Ben karşıya gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Chest'tekileri alıp geri dön.
Oha lan taşın içinden yürüyor Emin.
Kanka ben de alacağım.
Lan! O burası çok dandik.
Hayır gelmeyin.
Geliyoruz.
Zaten chest'te alacağım.
Enes koşma lan. Sonra da acıktım diye yakınıyor. Enes dikkat değil mi?
Ha,
Yo.
Fuck!
hayır.
Kaçıl ben alırım. Ben alırım Enes kaçıl.
Ya o.
Enes kaçıl.
Oha almış.
Aldım içindekileri zaten.
Ya aşağı mı düştü? Ya Enes defol lan, düş lan aşağı.
Evet.
Düş, ağzını burnunu dağıtacağım.
TP'leyin beni.
Lan.
Biraz zorla şeyde doğarsın. Bekle oğlum.
TP'li.
Ben de gitmeye çalışıyorum şu anda. Ha. Ya of Enes ya.
Heh.
Ne vardı onun içinde?
Alacağım. Ne ya? Bir pumpkin seed, bir melon, 10 tane de obsidian vardı.
Arkadaşlar özür dileriz. Enes'in aynen. Kaç tane alıyorsun lan?
Haklı.
He.
10 tane vardı zaten.
Obsidian var.
Lan. Oğlum
Ne?
Obsidian var.
spawn yapın ya.
Ha, bizim Nether'a gitmemiz lazım.
Spawn yok.
Hadi
Ya şu ağaç da büyümedi ha.
bombu gitsin ya.
Dur. Şey var mı? Cobble topla bir sürü bırak.
Niye lan?
Şey, kumları alacağım.
He. İstersen ben su dökeyim mi oraya?
Oraya mob.
Ben dökeyim mi kanka? Sen şimdi bucket'ta falan düşersin aşağıya.
Yok yok.
Versen bana şeyi.
64 tane doldur.
Bucket'ı ver.
Ne?
He.
Bucket chest'te de.
Ver.
64 tane cobble topladın mı?
Aa, 14 tane var.
Ya bir sürü topla.
Tamam bakın. Oldu.
Bak alma.
Pickaxe. Pickaxe.
Ne?
Oğlum ağaç büyümüyor lan.
Başka bir şey kalmadı.
Burada büyümez tabi.
Ya Burak. Aman Enes.
Oğlum açık bir yere koyalım ya şunu. Büyümez ki orada.
Oğlum aslında enchant yapalım lan.
Neyle kazıyorsun Burak? Pickaxe var mı?
Yok, elimle kazacaktım.
Emin gelsene şurayı büyüt.
Sen taş var mı da büyüteyim? Biz kar biyomundaydık değil mi?
Aha. 1.0'daydı o.
Hayır.
Ha.
1.1'de de öyle. Lan kazmasana.
Aa, aslında bir tane snow golem yaparız lan, değil mi? Bu arada şimdi belki pumpkin seed yoktur öncekilerinde.
Kar yağmadı.
Biz mesela videonunkinde yoktu. Biz başka bir versiyonunu oynuyoruz Skyblock'un. Yok, o kendisi almıştı.
Yo vardı.
Evet.
Hayır. Hayır. Dörtleri koysanıza chest'e.
Lag var yalnız ya. Bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Kimse aldırmadı benim o Saints Row The Third bölümüne. Kaçıl! Eğer benimle Saints Row The Third oynamak isterseniz co-op, kesinlikle evet diyorum. Gelin birlikte oynayalım. Ya ben de zaten birini arıyorum oynayabileceğim. Başka oyun... Bekle alıyorum.
Burak hadi taşları ver. Aa Enes orada duracak da tamam.
Başka istediğiniz böyle oynamamızı oyunlar varsa lütfen alta yazın, oynayalım.
Taş verin.
Ya oynamadığımız oyunları söyleyin lütfen.
Taş ver. Taş ver Burak.
Oynadığımız oyunları demeyin.
Niye konuşmuyorsun?
Niye?
Enes suskunluğunu koruyor kankam.
Al al şunu al. Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Etrafında dolaşıyorsun.
Al Emin ya şunları.
Al. Al. Heh.
Al kanka.
Ver.
Ben alıyorum.
Suyu da alayım.
Geç.
Al. Sen dök ama geriden dök. 5 blok geriden dök.
Çok kasıyor. Bekle bir, çok kasıyor.
Ağacın etrafını çevirsene.
Ya bir ağaca başlayacağım ama ha.
Oh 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 oh.
Bir rahat bırakmadınız zavallı.
Ben bir serverdan çıkıp gireyim. Hayda.
Burak taş kas.
Ben bir oyundan çıkıp gireyim, devam edeceğiz. Evet, tekrardan sizlerleyiz. Emin nereden dökeyim?
Uzaktan koy biraz.
Burası iyi mi?
Dur bakayım.
Önümdeki blok.
Birazcık daha git. Biraz daha gel gel.
Ha. Senin durduğun yere dökeyim.
Bak buradan bırak. Dök.
Bura.
Dök.
Döküyorum.
Döktün mü?
Aha. Aa,
Tamam.
Ulan niye bu kadar uzaktan döktünüz?
üstüne bir blok koyalım kanka, dur. Donmasın.
Dörtler sende miydi?
Niye bu kadar uzaktan döktünüz ki?
Yok, iki tane vardı. Üstüne koy bir tane.
Hadi ben kaçar.
Tamam.
Hakkınızı helal edin. Allah. Aa!
<laughs> Tutundun mu?
Geliyorum. <laughs> Geliyorum ya.
Hadi sizinin. Ben gözlüyorum sizi.
Enes'in inmesine gerek yok ki.
Lan! Lan burada kaldım.
Çıkamam.
Üstündeki blok.
<laughs> Enes sen de yardımcı ol bari evine genişletmede.
Oğlum bir tane 4 var lan.
Kanka aslında ben şu bloğu koyduğum bloğu da kırayım mı?
Sen suyu alabilirsin.
Kır lan şunu. Niye koydun ki? <laughs>
Gel Enes.
Suyu alabilirsin ama
Gel. Aldım.
ya ben bu kumları herhalde toplayamayacağım.
Niye lan?
Yeterli kabul yok.
Ne?
Adayı genişletmek için kullandım kabul.
Kaçıl Enes, kaçıl, elimde bucket var.
Kabul var mı Burak?
Yok vallahi kanka.
Biraz kas da getirsene bana.
Fakirlik diz boyu pampa, ne yapacaksın?
Lütfen başkalarının laflarını çalmayın.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok.
Kırıyor.
<laughs> Ne haber? Hayır! Hayır. Sen niye buraya indin?
Aa, su yoktu lan. Aa, ya yanıyorum, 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 yanıyorum.
Bucket at.
Ne?
<laughs> Aklımız fikrimiz vakit de oğlum bizim.
Bucket at. Şaka.
Öleceğim, öleceğim, ölmeyeceğim, öleceğim, öldüm.
Lan!
Enes ne yapıyorsun?
Öldüm beyler.
Bende bir tane 4 var.
Koy altıma. Ver.
Beyler beni TP'leyebilecek misiniz lan? Veyahut da TP'lemeyin, ben kendi imkanı.
Düştü. <laughs>
Of ya.
Hadi Burak.
Bekle. Tamam.
Versene oğlum, yukarı çıkacağım.
Ya burada kal.
Tamam ya, sorun değil.
Ya aşağı düştü diyorum ya.
Siz işinizi halledin. Ben buradan bir yolunu bulup
Ha, Enes de gitti.
<laughs>
Ben kaldım burada. Ben de
Yazamadan gidiyorum acaba ya.
mi atlıyorum?
Yok ama.
Dur birinizi game moda geçireyim o zaman.
Beni geçir lan. Geçir. Ha tamam, geçirme. Enes. Sen ne yapıyorsun lan orada?
Tamam mı Burak? Geldi mi dünya?
Enes.
Hadi bana kabul getirin.
Aga Enes öyle. Aga su yok. Aa, yine yanıyorum, yine yanıyorum ya. Yapma ya, yapma ya, yapma.
Ya salak mısın?
Ya aga ya.
Ya hadi kabul.
<laughs> Aga lav her tarafa dağıldı.
Niye?
Ya oğlum şimdi şey var ya. Kırınca ben bloğu. Enes sen niye yer altında geziyorsun?
Ne yeraltı gezmesi lan?
Aynen lan, yer altındasın sen şu anda.
Enes düzgün bir yere geç. Yanına ışınlanacağım.
Düzgün bir yerdeyim.
Heh. Düzeldin.
Geldim. Oo!
Ya gördüm mü?
Ya Burak iyi misin sen ya?
Ya aga ya.
Suyu koy.
Koyacağım şimdi de şunun arkasını bir koysan sadece.
Allah'ım ya.
Oha ne yapayım ya?
Oha, lav aşağı inmiş lan resmen.
Hadi hadi şuraya bir tane koyun.
Ne?
Buraya.
Hadi çabuk suyu koy. Kabul kaz. Bir şey yap. Hadi.
Kazıyorum. Yalnız pickaxe bitecek.
Kaz.
Haberiniz olsun.
Ya bitsin pickaxe o zaman. Gerekirse ağacın büyümesini bekleriz. Değil mi?
Aa, aga lan ben altı aşağıya atladım ya. Açlık da gitti.
Emin ben yerde mi geziyorum?
Oğlum benim PC çok
Yerin içinde mi?
Yok.
pis kasıyor lan.
Hadi bana verin, taş verin.
Oğlum bence bu videoyu biz burada bitirelim arkadaşlar.
Al.
Zaten önemli bir şey yapmayız videodan sonra.
Evet.
Kabuk kasarız buraya, bir şeyler yaparız ufaktan. O zaman ne diyelim? Bugünlük de bizden bu kadar. Herkese
İyi günler, iyi eğlenceler.
İyi günler.